Hocam Akören ile ilgili alakalı bir görüş beyan eder misiniz? Nedir? Yani aklınıza ne geliyor?
Akören e, hepimizin bildiği gibi kırsal bir alan. Tarıma da, dayalı ekonomisi olan bir yer. Akören'de yapılacak en güzel iş e, tarıma dayalı hayvancılık. E, hayvancılığın e, e, enstantif e, şekli yapılabilir. Yayılıma dayalı hayvancılık yapılabilir. Ve hayvancılıkla ilgili mandıra dahil yan ürünleri, fabrikalar kurulabilir. E, bu arada küçük sanayi işletmeleri de Akören'e katkıda bulunur. E, sanayimiz e, zayıf, bunu kuvvetlendirilebilir. Bu arada tabii üniversitenin de kıymetini bilmemiz lazım, yüksekokul kıymetini bilmemiz lazım. Öğrencilere e, Akören'e sahip çıkmamız lazım. Öğrenciler de orayı sevip sayması lazım. Öğrencilerin gelirinin Akören'de esnafımıza, bakkalımıza, sanatkarımıza dağılması lazım. Maalesef Akören'deki ne memurdan ne Akören'deki okuyan öğrenciden esnafımız istifade edemiyor. Esnafın bunlardan istifade etme yollarının araştırılması lazım. Bu çalışmanın yapılması lazım diye düşünüyorum. Tabii burada da başta belediyeye büyük görev düşüyor.
Esnafa da öğrencilere yaklaşım bakımından büyük görev düşmektedir. Bunlar hep karşılıklıdır diye düşünüyorum.